Açayım olmayalım amına koyayım. Tamam, her şey hazır abi. Ay.
Chat ne diyor bu ya?
Chat.
Chat ne diyor bu ya? Selamun aleyküm gençler. Selamun aleyküm.
Ay.
Selamun aleyküm. Bir dakika, ses nereden? Ulan dur, şey gidiyor. Yayın gitti.
Çakmak alıp gel abi.
Ha. Çakmak var burada. Var var. Çakmak burada. Gençler nasılsınız ya? Bu ne ya? Chat bu ne ya? Dur oğlum şey.
Chat bu ne diyor ya? Bu ne ya?
Nasılsınız?
Kanka Ozan öyle bir içiyorsun ki böyle şey gibi amına kodumun hayatı der gibi.
<laughs> Harbiden öyle bir sigara içişi yok amına koyayım.
Amına kodumun hayatı.
Abi kötüyüm senin yüzünden düştüm, kolum kırıldı. <laughs> Gençler bugün bu şekilde açmamızın bir sebebi var aslında. Şöyle ki Five Dates oynuyoruz. Bugün date'e gidiyoruz. Online dating yapacağız. Online dating yaptığımız için dedim ki arkadaşlara da ona göre giyinin birader. Gidip de buraya sünepe gibi çıkmayalım yani. Sünepe gibi burada tişörtle mi çıkayım sizin karşınıza? Ben dedim ki güzel izleyicilerin karşına şöyle dipçik gibi çıkalım.
İlk intiba çok önemli cidden ama.
Kesinlikle öyle. İlk intiba çok önemli.
İlk intiba çok önemli.
Başlıyor muyuz? O zaman başlayalım abi. Hafiften. Şuradan söylüyorum bu arada. Oyunla ilgili başlangıçta söylüyorum. Başlangıçta söylüyorum. Diyorum ki bugün abi, bugün bu kararların hepsi ama hepsi abi tamamen gerçekçi verilecek. Gidip de yalan böyle yok ben bu karıyı sikmek için böyle yalanlar söylemeyeceğim. Normalde nasıl yalanlar söylüyorsam öyle yalanlar söyleyeceğim abi.
Evet.
Evet hayatım evleneceğiz. Aynen ben de seni çok seviyorum.
Evet aşkım sen benim ilkimsin falan böyle.
Anneme seni anlatıp duruyorum. Böyle
Evet ben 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 de üç çocuk istiyorum.
Falan aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> bir kız bir erkek olsun.
Aynen öyle.
Evet evet öyle.
Aynen öyle. O zaman başlıyoruz. İsmimiz Winnie. yirmi yedi yaşındayız. bir yetmiş üç boyundayız.
Uyar.
Londra'da yaşıyoruz. Bu, yani Londra bizi aşmadı ama neyse artık.
Yani yani yani.
İsmimiz Mehmet de olabilirdi mesela.
Aynen öyle. Winnie yerine.
Mehmet izliyorsa kusura bakmasın.
Mehmet çok özür dilerim kardeşim.
<laughs>
Başlayalım abi. Profil fotoğrafı seçiyoruz. Hangisini seçerdin abi? Bak şimdi. Bence bir taktik var. Gidip de arkadaşlarımla asla profil fotoğrafı koymam abi.
Hmm.
Koyacaksın acaba hangisi amına koyayım? Heh,
Kanka bak
Aman arkadaş.
öyle şey mi olur?
ortadaki fotoğraf zaten sosis partisi. O hiç olmaz.
Yani.
Bence
Ama bak en sağdaki fotoğraf bak takılıyorum, geziyorum.
Ha, geziyorum.
Seni de gezdiririm,
kanka peki köpekli
Ha.
çıkarız.
fotoğrafa ne diyorsunuz?
Bence çok cute. Bu ben bence köpekli fotoğraf.
Köpekli fotoğraf da sevimli ama ama sağdaki fotoğraf da hani e, heyecanlıyım, geziyorum.
Şuna ne diyorsun abi?
O biraz özgüvensiz duruyor, yalan yok.
Allah Allah.
Kanka bir gelin köpekli fotoğrafı koyalım.
Olur. Ben bence olur.
Köpekli fotoğraf.
Bence olur.
Ben hani böyle aşkım bak evde köpek.
Sorar sonra. Ha ha aynen.
Bu şey gibi evde köpek besliyorum. Bize gel takılırız falan filan böyle.
Evet evet gel. E, gel karabaşı seversin falan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen.
Tamam. Sektör. Ne iş yapıyoruz?
Finans çok sıkıcı. Asla bak.
Olmaz.
Asla çok sıkıcı.
Yok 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 yok.
Eğitim de bence sıkıcı.
Yok yok.
Ama ama şöyle bir şey var eğitimde.
Diğerlerine bakalım ya.
Hı?
Hani kızların erkek ve olgun erkek hocalarına bir şey vardır. Oradan kaynaklı bir azgınlık olabilir bilmiyorum.
Hmm. Hmm. Ben ne diyorum biliyor musun? Yaratıcı. Yaratıcı işler yapıyorum. Hani böyle sanatsal takılıyorum. Sanatçıyım falan filan böyle.
Ama bir şey daha diyeceğim. Diğer kısmı var ya. Orada da bir gizem var şimdi.
Evet abi.
Kız sana diyor mesela kız sana diyor mesela ne, ne iş yapıyorsun?
Gold var, hoş geldin kankam.
Sen diyorsun ki karışık ya bizim işler.
Ya bizim işler öyle
Ama ha,
Evet evet.
her iş yani.
karışık.
O zaman diğer mi?
Evet evet.
Diğer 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 doğru. İlgi alanlarımız ne abi?
Kültür ve sanattan bir girişim yapsak acaba?
Kültür sanat Allah'ın emri bir kere.
Tabii canım tabii.
Tabii kültür sanatı seçelim.
O Allah'ın emri kanka.
İkinci olarak seyahat, tinsellik, teknoloji, müzik, parti. Bence parti olmalı.
Parti ama kıza göstermemek lazım. Kıza gidip ben çok partiliyorum, çok
Aa doğru doğru.
Evet evet.
takılıyorum, benim çok kız arkadaşım var denmez.
Doğru. Doğru.
Denmez kanka.
Doğru doğru o doğru.
Denmez. Hayvan hayırseverlik
O zaman fitness.
Bak spor hayır fitness değil spor seçelim.
hayırseverlik kesinlikle olsun.
Hı?
Hayırseverlik kesinlikle olsun.
Tamam hayırseveriz o zaman.
Bence bir sporu seçsek mi ya acaba?
Tinsellik bu ne demek? Tinsellik ne demek?
Dinle alakalı bir şey galiba.
Ha, o zaman işimize gelmez.
Ya da şey de olabilir. Sakin biriyim. Cool takılıyorum.
Ha, yok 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 yok
Yok.
Olmaz, sarmaz değil mi?
yok. Müzik desek böyle. Müzik daha tatlı böyle. Hani bize gel, biz de takılırız, müzik dinleriz falan filan hani.
<laughs> Sana saksafon çalarım tarzı.
Aa, aynen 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 aynen.
Olabilir.
Amacımız o abi, amacımız o.
<laughs> Olabilir.
Bence müzik abi.
Bakın ben
Müzik o zaman. Müzik müzik.
Olabilir aynen.
Müzik var tamam.
O da yaratıcılık çünkü. Hani dedik ya.
Tabii canım tabii canım. Ya chat saksafon ne demek ya?
şey bu ne diyor ya?
<laughs>
Bir dakika kamera çok mu büyük oldu?
Ne diyor bu ya?
Şöyle yapalım. Daha tatlı olur.
Onu telefondan bir bakayım.
Tamam.
Burcumuz ne? En sikişken burç hangisi abi?
Kanka kesinlikle boğa. Kesinlikle boğa.
Neye?
Bence boğa ve koç aşırı azgın. Aslan da olabilir.
Hmm.
Bak bu üçü çok azgın.
Hmm.
Bu aynı grup. Toprak grubu kanka bu. Ben çok biliyorum.
Hmm.
Aynen. Boğa çok azgın.
Tamam.
Çok böyle lider ruhlu.
Kanka akrep seçsek ne olur?
Akrep de olabilir aynen. O da
Akrebi hiç bilmiyorum abi.
Acaba birazcık böyle sosyopatlık, böyle bir ne bileyim bir manyaklık olsun sanki ya bizde.
o da toprak grubu.
Ne diyorsunuz?
Kanka olabilir.
Balık yap romantik ve duygusal.
Balık erkeğiyle asla birlikte
Hmm.
Yok
olmaz.
Balık erkeği çok zor abi.
ya.
Balık erkeğiyle asla birlikte
Yok bizde çıkmaz o.
Yok abi yok yok.
olmaz.
Bence boğa boğa.
Kanka peki bir şey soracağım. Yarın öbür gün evleneceğin kadınla çocuk yapacağın zaman Burcu için eee, çocuğun yapma zamanını ayarlar mısın?
Enes'cim hoş geldin. Avizem var hoş geldin.
Ben uğraşmazdım ama ben uğraşmazdım ama oğlum boğa olsun isterdim, yalan yok.
Yok be amına koyayım. Ha.
<laughs>
İsterdim yani.
Siktir lan amına. Neyse o zaman ben boğayı seçiyorum abi. Azgın. Maşallah. Bunu alalım.
Tamam.
Hemen abi.
Bak
Ozan abi adamdır diyor. Daha tatlı böyle güzel.
değil mi?
Güzel on numara on numara.
Süper görünüyor. Aynen. Aynen aynen.
Teşekkürler Vini. Profiliniz tamamlandı. Çok geçmeden size görüntülü randevu seçenekleri vereceğim.
Peki biz niye adımız Vini ya? Böyle Derdi otuz bir falan yapma- yapmak...
Kallum kim lan?
Kim bu? Dost mu?
Hayırdır?
Kim bu? Come on bro.
Have you actually just woken up? Yeah. What's the issue, man?
Bunlara hiç gerek yok bence. Sarı kola canım. Ben elma suyu içiyorum şu anda.
Evet. Öyle.
Şimdi kızları mı seçiyoruz? Aman Allah'ım.
Yok mu bir yukarı kaydırmamız?
Bak spoiler vermiyoruz.
Şu an aslında yani üç görünür randevu.
Yaşar oğlum. <laughs> Hadi yapıştır.
Sınırsız randevu istiyorum ben.
Yapıştır oğlum kartını.
Tamamdır.
Aa bir dakika. Bir
Hayda.
Ay.
dakika şimdi. Benim uzmanlık alanıma geldik abi.
Kanka bizimkiyle çok uyumlu. Kültür, sanat, parti. Tamam.
Kanka şimdi ben terazi burcuyum ama terazi burcu kadınından bir iki adım uzak durmak lazım. Kendini çekmek lazım bence ve
Hmm.
Abi karılara bakalım be. Karılara bakalım. Grace.
aa aa
Grace yani kanka
Tatlı.
sardı.
Saffron.
Safron bence bir tık daha güzel gibi ya.
Shane.
Af uza ya.
Page.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Grace'e bir daha gel. Grace'e bir daha gel.
Grace'e mi geliyor? Tamam.
Bir, bir altına pardon Safron. Safron ve P C kesin çakarız. Yalan yok. Bence kesin çakarız.
Bence de kesin çakarız.
Bence de.
Safron ve P C kesin çakarız.
Evet abi. Bana da mantıklı geldi. Mantıklı geldi.
Tinsellik, kültür, hayırseverlik. Oğlum
Tinsellik galiba bizim o düşündüğümüz tinsellikten değil ya.
olabilir.
Çünkü burada bilmiyorum.
Spor, fitness, seyahat.
Bize gelmez bu aga bu ya. Bize gelmez bu ya.
Maya'ya bakalım. Kültür, sanat, parti, müzik.
Bak bence Maya'yı bir alalım.
Üü. Cinsellik değil o. Page ne diyor bu ya?
<laughs> Abi bakalım tinsellik ne demekmiş?
Tin bu arada ruh demek diye biliyorum.
Ben de dinle alakalı bir şey oldu.
Paige'in çocuğu var, kabul etmiyor. Benim de çocuğum var oğlum.
Evet. Köpeğimiz var.
Aynen. Neyse. Bence abi Paige, Saffron ve Grace abi.
Üç tane mi hakkımız var?
Evet abi.
Sen kim dedin?
Ben Maya...
Paige, Saffron ve Grace mi dedin?
Ana yanlış seçtim, yanlış seçtim.
Bak ben... Aa.
Dur dur yanlış seçtim. Alan bir tanesi boşa gitti.
Neyse neyse Maya'yı alacaktık. Maya'yı alacaktık zaten.
Maya'yı aldık, Maya'yı aldık, Maya'yı aldık.
Alacaktık. Ve hoşumuza gitmişti o. Bak Saffron'u alalım.
Spoiler vermeyin, spoiler vermeyin abi.
Abi bir herkesin hiç kimsenin yapmadığını yapıp bir Shaina'yı bir alsak mı acaba ya?
Ha bunu mu?
He.
Hmm.
Nasıl tavlayacaksın kanka bunu?
Bilmiyorum kanka, bir denesek mi acaba? Ne olur ki?
Tamam alalım. Alalım abi.
Tamam aman okey.
Kanka elimizde zaten iki tane daha var. En kötü onlara çekeriz.
Ama bir şey diyeceğim. O safranı almazsak ben alınırım ya.
Ben de alınırım ya.
Gerçekten alınırım.
Kanka bu bir değişik geldi değil mi bize?
O zaman ben Paige'i istiyorum abi.
Tamam. Spor var, fitness var.
Bu kız bizi neyse ya.
Tamam.
Bu, biz bu bizi üzer gibime geldi ama.
Tamam hadi hadi. Paige'li squad. Ayda. Seçtik bakalım. Nasıl gidiyor? Hadi bakalım.
Niye aldık o kızı bilmiyorum ama bir farklılık yapalım dedim.
Tamam, bunların hepsi kabul etmiş. Tabii kabul edeceksiniz amına koyayım. Şu yakışıklılığa bakar mısınız ya?
<laughs>
Şu gençler şu yakışıklılara bakar mısınız ya?
Charlie'nin meleği kanka.
Harbi amına koyayım ya. Oğlum bak bir şu bizim tipimize bak, bir de şu herifin tipe bak amına koyayım. Soy, sünepesin sen oğlum, sünepe sünepe.
Soytarı bak.
Şu tipe bak ya.
Soytarı oğlum herif.
This guy's looking peng, bro. Tasty.
I've got three video dates scheduled back to back.
Okay, show off.
No, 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 not really. I, I've never
Hayda abi nargile verelim mi? Nargile mi? Yok kardeşim ya, nargile sevmiyoruz biz.
Abi kanka fark ettin mi?
Kılımlı olsun kardeşim.
Siyahi insanlar biraz daha eğlenceli oluyor.
Evet.
Değil mi?
You know what?
Evet.
I don't think you have to
Irkçılık yapmayalım lütfen.
İyi bir şey mi istiyor?
He's your
İyi bir şey dedik.
Biri alıyor muyuz? İçkili mi girelim, içkisiz mi? Bence içki alalım, içkisiz girmeyelim.
Bence içkisiz girelim.
Um,
Çünkü orada çocuklu falan kadın vardı.
Bence içkili girelim.
Bence alalım oğlum. Kadın zaten sıkılmış.
İyi alalım.
Hayatı boyunca unga unga.
Rahatlamak lazım oğlum. Rahatlamak lazım amına koyayım. Rahatlayalım biraz ya. Bu şey gibi, kızın evine gideceksindir, iki posta şey atarsın yani, onun gibi bir şey yani.
Ha, otuz bir mi çekersin?
Evet evet.
Ha, aynen onun gibi. Onun gibi bir olay yani.
Cheers.
Bu öyle bir olay ya. Hiç yapmadın mı?
Aa, ama bir dakika, harbiden biz şey aldık. İçki aldık. Sporcu kızla konuşacağız. Onu ne yapacağız?
Ya ne olacak oğlum ya?
Light bir aldık kardeşim.
Simitçi yayındayken daha sakin. Simitçi var ya. Simitçi sen ta- kapıyı kapat Yaşar bakayım be.
Yok o şey dedim.
Straight away.
Sigara dumanı gitsin diye öyle yaptım.
Abi yenge izliyor mu?
Mutfak camını açtım.
Yenge mi? Yenge izliyor mu? Bilmiyorum vallahi. İzliyorsa bok yedik ama. <laughs> Neyse.
Okay, I think the first one's about to start.
Hey, go well, lad.
Okay.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
I'll let you know how it goes.
Peace, boy.
Alright, peace. I'm gonna click on this.
Peace boy.
Okay, bye.
Hadi bakalım.
Maya. Kız tatlı. Hafif bana bir tatlı geldi.
<laughs> Kanka bir anda kamera açıyorsun, karşında bu var kanka. Ne yaparsın?
<laughs> Ben yok, erkek sarmaz ya.
Ha pardon.
Bizim çocuk bekliyor abi.
Aa, ekti biz oğlum Maya, hayırdır lan? Heh.
Niye bu kadar geç kaldı?
Ah be güzelim.
<laughs> Canım ya, ne demek ya, önemli değil canım ya.
Cheers bebeğim.
Cheers.
Cheers.
Balım.
Cheers.
Cheers.
Balım.
Slightly detect an accent. Am I correct?
Evet evet. Ne sandın yavrum?
I've actually heard a few
Kanka bu kız nereli?
Kesinlikle Macar. Kesinlikle Macar. Ya Macar ya İspanyol. Başka hiçbir ihtimal yok.
Kanka Belçikalı olabilir mi?
Bence başka ihtimal yok.
Kardeşim bir şey diyebilir miyim? Ben yıllarca İngiltere'de kalmış bir insan olarak her türlü aksana, her türlü aksana şey olmuş biri olarak, hani müptelası ve müptezeli olmuş olarak söylüyorum. Bu kız İspanyol.
Değil mi?
İspanyol, İspanyol, İspanyol.
Kesinlikle.
Bak her türlü aksana <coughs> şeyim İspanyol abi.
Kesinlikle.
To be a Spanish accent, surely.
Yes!
Bu yeah!
Yes! Yes! Garı düştü.
Akşam bu karı bizde.
Gacı düştü aga.
Bu şey gibi akşam bizde. <laughs>
<laughs> Gacı düştü.
Tahmin mi ettik, bilgi miydik? Bilgimiz vardı kardeşim, bildik.
Kanka bilgi çok şey olur ama tahmin ettik diyelim.
Ama bilgi de şey oluyor kanka, hani böyle elli tane karıyla takıldım da sen elli birincisin tarzı.
Ha.
Bence tahmin.
Ha. Tamam.
Öyle olsun bakalım.
Tahmin kayar.
Tamam, bilgi diyelim.
Everyone can recognize the Spanish accent, right?
Ay amına.
Hayır, daha bok yedik amına.
<laughs> Kanka bizim çocuğun bir tık modu düştü ya.
Bizim çocuğun bir tık modu düştü. Evet.
Shit, sorry. I'm so sorry. I didn't. I thought I heard people. I just heard people that sounded quite lovely, so I
Yavaş mı oğlum?
Chat bu karı ne diyor ya?
Chat ne oluyor ya?
Chat bu karı ne diyor ya?
Ne diyor ya bu?
So you are actually Spanish. You're telling the truth this time, or were you telling the truth last time?
But be careful what you say, about everyone can understand, you know.
I thought I knew. I
Okay, easy Tiger, easy Tiger.
You're a bit cocky, you know, I have to.
Ben sana dedim bilgi seçmeyecektik. Bak koki olduk şimdi. Ukala olduk.
Tahmin ol, tahmin ettik oğlum biz mal.
Tahmin seçtik oğlum biz.
Yok lan,
Bilgi seçmedik,
Hayır
bilgi bilgi
tahmin
tahmin ettik.
seçtik.
seçtik.
Tahmin ettik.
Ukala dedi, kaki dedi bize.
Oğlum ben dedim ya elli tane karıyla takılmışız gibi bilgi seçmeyelim.
Ha.
Ben çok terledim ya.
Ben de çok terledim amına koyayım. Ceketleri çıkarsak mı?
Yes, Spanish and then Italian and French as well. So I've been doing online classes with my students and then some private tuition too.
Hmm.
So it's my side hustle. <laughs>
Wow, that's awesome. That's pretty
Okey, okey. Öğretmenmiş.
The good thing about languages is no matter how hungover you are, you never Forget them.
<laughs> Yeah, that's fair, that's fair.
Bu doğru. Chat neden biliyor musun?
Um, there was some other
İçki içtiğinde daha iyi İngilizce konuşuyorsun abi.
Yeah, which ones in particular?
Deneyebiliriz isterseniz.
Um, okay, they all go by different music.
Ya öyle konuştuğunu sanıyorsun olabilir.
If I had to pick one thing about the amazing things about you,
Kanka öğretmense kültür sanat çatlar bence.
Sure.
Aynen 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 chat.
Çatlar gibi yani.
I really dig that you are into arts and culture.
Yeah, definitely. That's actually quite a recent thing for me though.
Okay, how come?
Aynen hoparlörde diye.
I like alone there. I want to
Bu muhabbetleri iki üç hafta önce de yaptık da kanka hiç bilmiyormuş gibi davranıyorum şu anda.
Yeah, I mean, London is one of the best places for that.
Ondan.
And uh, well, okay, okay. The question, next question is, what kind of stuff are you looking for?
Kanka o zaman kulaklıktaydı ama şu an şey yok.
Everything, but like
O dönem kulaklıktaydı, şu an şeydeyim. Normal hani e, hoparlördeyim.
uh, see more museums. You're right, the best museums, I think. Some of them are in London. So, place too.
Sure.
I
Oğlum biz bu karıyı tavlamak için niye bu müze yalanına falan kültür sanat yayınına girdik ya?
Öf yok ya, ne bu ne bu kardeşim, tiyatro miyatro, bu ne ya?
Biz harbi amına koyayım ya.
Neyiz biz ya?
Biz niye öyle yalanlar söyledik amına koyayım ya?
Neredeyiz biz ya?
Yes, I do.
Tamam kardeşim tamam, bir şey aynen tiyatro miyatro.
My tour guide.
I mean, if you don't mind me talking your ear off, then yeah, for sure. I'll take you some places that I know in London.
Tam amca ama bu çocuk ya.
I don't mind that at all. I want to learn everything.
<laughs> Ya chat ne diyor?
Yeah,
Her şeyi öğrenmek istiyormuş ya.
but I want to see real London, right?
Okay, I feel like I, this is something I could offer. It's pretty cool. I know like some really cool spots.
Your tour guide service is like Vinny takes London, yeah?
Yes,
<laughs> Evet yavrum benim.
as, as a payment, you know what I mean?
Şey gibi. E, daha önce hiç anal denedin mi gibi.
So
<laughs>
Sorry. I get a bit aggressive when I'm passionate about something.
Ozan abiye bakan e, bakar bakmayan kara toprağım. Hayda.
passionate, you said
Enes ne yapıyorsun ya?
Lan Enes.
Mierda.
Mierda. İçelim yavrum.
The wine.
<laughs>
You can always correct me when my English is bad, please.
No, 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 listen, I promise you it's perfect. It's better than mine.
Ama bir şey diyeceğim.
Okay, well, it's definitely not But I have a question.
Bu karı beni hiç sarmadı.
Beni de sarmadı kanka.
Niye abi?
Çok yoruyor bu kız beni ya.
Bu karıyı ben beğenmedim.
What do you call yourself?
Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle Ozan çok şey görünmüyor gibi geldi.
Introverted or extroverted?
Ben böyle daha iyi.
I said that right, yeah?
Ah, okay.
Evet. Ne dedi bu? İ- İçe dönük biri misin dedi.
You gotta think. I have
İkisinden de biraz.
Biz biraz içe dönük bir insanız. Kendimize kapanığız sanki biz ya, değil mi?
İkisinden de biraz gibi geldi bana.
Bilemiyorum chat.
İkisinden de biraz. Ne çok asosyaliz ne çok amcıyız. Biz ikisinden de varız ya.
Hmm. Doğru.
Evet.
Abi yayında siyaset yaparsan Ozan abi avukatın olur mu?
I think I'm, I'm happy being
Ozancığım.
Abi yayında siyaset yaparsan olur mu abi?
around people and I'm also happy being on my own.
Niye olmayayım ya?
Olur olur olur.
So
Ozan avukatımız
Olur mu?
Ama neyi desteklediğine bağlı, o da var.
ya. Tabii canım o da doğru.
I think that's really good.
Ha, a- şeyli olursan kanka.
Malum şey görüşte olursa aynen aynen aynen.
Komşu olmam yani, yalan yok.
One, my friend.
are you?
Yeah.
Arkada olan resimler korumam mı? Hayda.
Oh, you
Resim mi?
Reisler
Reisler diyor Selma. Aa. Onlar bizim ekürelerimiz. Arka.
Wingman deniyor buna.
Hmm. Bu neyden öğrenmiş bunu Wingman'i?
Kardeşim ama
How I Met Your Mother izlenmiş.
İzlemiş
How I Met Your Mother izlenmiş. Yayında baskın baskın oldu. Evet, evet Berk söylüyor, doğru söylüyor bu arada.
Sorry.
Ne oldu? Niye kapattı bu?
Üzerine bir tık rahat bir şeyler giymiş gelmiş gibi gibi geldi.
Bana da öyle geldi.
Bir saniye ben bir dekoltelere yok.
Barney Reis diyor.
Hiçbir şey yok. Bu karı beni hiç sarmadı. Hiç sarmadı.
İrem abla izlemez inşallah. İnşallah izlemez.
That's a, that's a big step.
Gerçi o yayın özetlerini falan şey yayın şeylerini izliyor ama neyse önemli değil.
We're still friends. We're very close. He lives here and here.
Oh, he does.
Eski sevgilinle bak şimdi bu muhabbeti sevmiyorum.
Ya bu kız
Eski sevgilinle arkadaş olma muhabbeti bana sarmıyor abi.
bence çok güzel bir durum ama neyse.
Beni beni sevmiyor abi.
Nasıl bir arkadaş peki? O da var şimdi.
Oh my.
Sevgiliyken neyse arkadaşken de o gibi bir şey mi?
Öyle sarmaz. Öyle sarmaz.
Abi bana şey gelmedi. Eski sevgiliyle arkadaş muhabbeti falan bana gelmiyor ya.
Ya normal arkadaş olmazsın ama arkadaşlıklarında heh tamam benim dilim varmıyor.
Yani arada fuck buddy falan oluruz ya. Ona göre.
Have you been single?
Bu arada fuck buddy falan yani.
Benim <laughs> benim dilim varmıyor.
But you know, I'm hoping to find my London boy here.
Oh, so, so you're into London guys, yeah?
Maybe, maybe. Anyway, I just feel like London people need to smile more. Right?
Doğru diyor. Londra'da insanlar böyle bir tık böyle amına koyayım. Şey gibi geziyor herkes amına koyayım. Sanki hayatı sikmişler gibi amına koyduğumun evlatları. Ne oluyor amına koyayım? Bir gülün amına koyayım.
Halbuki Pakistanlısın kardeşim. Gelmişsin saçma sapan şekilde.
Amına koyayım ya. Neyse. Evini özlüyor musun? Ne içiyorsun? Profil e, profilimin neresini beğendin?
Bence bizim niye beğendiğini öğrenip oradan yolumuza bakalım diyorum ben.
Yes.
E Yaşar kardeşim bu işlerin virtüözüdür.
Evet evet.
beş yüz tane karıyla buluşmuş adam
Bence evet aynen öyle.
Aynen öyle.
Bence dediğimi
Doğru.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Hoş bulduk. Nasılsın Özgürcüm?
Ne haber?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ulan bu ne be, her hafta bir kız, her hafta bir kız. Hızına yetişilmiyor, bırak.
yapalım. Neden beğendiğimizi bir soralım.
Okay, I really sort of want to know what interested you about me.
Oh, okay. <laughs> Um, maybe it's your photo.
I don't know.
You look really smiling, cute.
Okay, yeah, I, I can't argue that.
Is that okay? Yeah.
Yes, yeah.
<laughs> Hoşuma, bizim piçin hoşuna gitti ha.
Bak bir şey söyleyeyim mi beyler? Bu kız bizi tatlı bulduğuna göre biz bu kızla basmamız için çok affedersiniz ama çok zaman geçirmemiz lazım gibime geliyor.
Me.
Ama oğlum bir tane şimdi çocuklu kadın var orada yani.
Abi benim sevdiğim kız Edirne'ye taşındı. Rüyamda görüyorum ama olmuyor.
Enes nerede yaşıyor?
Enes nerede yaşıyorsun kardeşim? Aga be, aga be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
E biz bu bizim neyimize hoşuna gitti? Biz niye bu karıya hoşumuza gitti? Niye ekledik biz bu karıyı?
Bence profil fotoğrafını demeyelim.
Bak bir şey değil mi? Bence profil fotoğrafını dememiz lazım. Çünkü mesela kıza gidiyorsun, kız diyor ki benim neremden hoşlandın. Sen kıza diyorsun ki ya çok akıllısın. Kızın hoşuna gider mi amına koyayım?
Yok. Doğru.
Kız der ki amcık ben çirkin miyim amına koyayım? Neden şeyimden hoşlanmadın? Ben olsam direkt derim ki yavrum çok güzelsin derim. Ben böyle derim, ben böyle biriyim, ne yapayım?
Doğru.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Çok sen bu taktikte Tinder'dan hiçbir şey düşüremezsin ama olsun.
Yapacak bir şey yok.
I'd have to say your profile picture.
You thought I was hot.
Evet.
Evet.
Doğru, doğru,
Doğru doğru doğru.
Ne olacaktı kardeşim?
doğru.
Evet öyle bir şey yaptık.
Erkeğiz.
What's
Erkeğiz.
You know what I mean.
Evet.
You know, I.
Erkeğiz.
Oh gosh. Yeah. Yeah.
Evet.
Guilty as charged. Yep.
You hot amına koyayım ya.
I mean, I guess the attraction was hot to be there anyway, so.
Hot'tı ya.
Yeah, I mean, that, again, this was just the initial. That's just what made me go, oh, okay, cool.
Right. You were like, she's amazing.
Uh, yeah, I want to.
She's the hottest person I've ever seen. So.
İyi, o kadar da değil.
Ya yok o kadar da değil.
O
O kadar
O kadar da değil.
kadar da değil. O
değil de yani.
O kadar da değil şimdi.
kadar da değil. Daha iyilerine çakmışlığımız vardı.
Yani bizim bir page, page de güzeldi yani. Page de iyiydi.
Page de iyiydi.
Online,
Page bundan iyiydi şimdi.
Peşiydi.
enjoyed it.
It's okay. I mean, I love going out, meeting people, but like, it's good.
Bizde yalan yok abi, yol ver buna. Niye yol verelim oğlum?
That's a, that must be pretty weird. I bet you're excited to just jump back out and get into the real world again.
Yeah, kind of, but like, I think it's actually been good for me to like weed out the bad ones. So when I do, it's like, you know.
Sure. Nice, nice.
Nice nice. I like it. I like it.
Evet.
Aşkım sen ne desen?
Oh, really? Okay, I'm coming.
Ne bu, manitası mı? Gülgeç, gülgeç,
<laughs> Gülgeç gülgeç.
Gül geç gül.
gülgeç.
<laughs> Hiçbir şey.
<laughs>
Tom mu? <laughs> Bize ne lan Tom'dan?
Sorun yok amına koyayım.
Me, Tom. I'm a Tom.
Um.
Do you know, actually, it's cool. I think I've, I've people have always said that I look like a Tom.
Oh.
Ulan karıyı düşürmek için elli tane takla attık amına koyayım.
Bak bak ne diyor? Tom'dan daha yakışıklısın diyor.
Thank you, I think. No, well, who is Tom anyway? Is he like another... In fact, you know what?
I don't know. He, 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 right.
Forget Tom. I don't want to know about Tom.
Evet evet evet.
Exactly. My flatmate's an idiot and he just doesn't know what he's talking about.
Ay.
Aa öyle şey mi olur ya?
Hayda!
Chat, chat ne oluyor ya?
Aa! Chat ne diyor bu ya?
Um, I'm so sorry.
That's fine.
I told him that it was weed that I'm just smoking with it straight away.
Aa, chat ne diyor bu ya? Bir de
Abi bak.
Yeah,
bir de keş çıktı.
Ben dedim bu mayayı gözüm tutmadı dedim aga.
Doğru, doğru.
Bu mayayı benim gözüm tutmadı aga.
Maya'yı saldık mı? Bak bu karıya, bak bu karıya çakarız ama bence benim hoşuma gitmedi.
Hadi uza, hadi uza. Uza kardeşim, uzamaya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Biz onlar mı bizi arıyor, biz mi onları arıyoruz peki genel olarak?
Kankam online dating yani.
Sen onu like'lıyorsun. Sen onu like'lıyorsun.
Aha şeyine çizim
Geldi. Anneanne geldi.
Peki biz şimdi ne yaptık? Bir, bir, bir soralım, bir soruşturalım kendimizi. Biz şimdi niye bunu seçmiştik?
Rastgele.
Ya
Elimiz çarptı.
Kimse seç, seç, seçmiyor da bunu seçti.
ha bir, bir de bir farklılığı biz yapalım dedik. Bakalım ne oluyor? Bu kız kimmiş? Yanındaki bebek kim?
Ot içiyormuş. Ondan biz de şey yaptık. Orospu çıktı. <laughs> Kara orospu, kara orospu çıktı Rıza Baba.